Gelen sorular üzerine bu videoyu çekmek e, istedim. Akü limitörü ne yapıyor bizim akülerimize iyi geliyor? Nasıl çalışıyor? Burada lamba yanıyor. Ne anlamı var bunun? Aküyü doluyor, sen lambayla boşaltıyorsun dedi arkadaş. Ben de olayı size de açıklayayım. Akü dolmuyor. Akü on dört volta geldiği zaman içerisinde bunu algılayan bir devre var. Bu devre buradan on dört voltluk e, üzerindeki e, voltajı buradan gönderiyor. Akım kolay yolu tercih eder. Yani buradan geçmek varken akünüze uğramaz. Bu da ona seçenek sunuyor. Ve kısık bir voltajı gönderiyor. Ne kadar fazlaysa o kadarını açıyor. Yani tamamını açmıyor. Diyelim ki akünün on dört e, volta geldi. Buradan bir amper örnek veriyorum. bir amper göndermeye başladı. E, elektriği gönderdi. Ona rağmen o kadar çok elektrik geliyor ki e, o gönderdiği bir amper yetmedi. Yetmediği zaman iki amper göndermeye başlıyor. Hala yüksek voltaj geliyor. üç amper göndermeye başlıyor. O gönderdiği voltaj kadardan lamba kısık veya açık yanıyor. Sonuna doğru kısmaya başladığı için voltajı akünüz yalancı şarjdan kurtuluyor. Yalancı şarj ne? Bu elimizde gördüğünüz akü. Bu e, su da, akan su da elektrik olsun. Şimdi bunu doldur, doldurduğunu e, düşünüyoruz. Açtık, dolduruyoruz aküyü. Akü doldu. İstediği kadar aksın bu şekilde, bundan fazla dolmaz. Fakat ne yaptık? Çıkarttık. Şuraya bakalım. Akü dolmuş mu? Şey, tam dolmuş mu? Dolmamış. Üstünde bak boşluk var. Voltajın şiddeti arttıkça akü yalancı şarja yöneltiyor. Akü dolmuş gösteriyor ama voltajı kestiğin zaman yarısı boş oluyor. Sonuna doğru akünün dolmasına yakın voltajı kısarak da akünün tam dolmasını sağlıyor. Böyle bir faydası var ve akünüzün ömrü ikiye üçe katlar. Teşekkür ederim.